Sosyal medya karşımızda kullanıcıları ele geçirmek için büyük bir medya, büyük bir platform. Sosyal medyada kişisel verilerimiz ve kendi şirketimizle, kendimizle ilgili birçok bilgiyi paylaşıyoruz. Sosyal medyada da birçok saldırıya maruz kalıyoruz. İşte phishing'de en çok karşılaştığımız saldırılardan biri mail üzerinden gönderilen zararlı linkler, zararlı yazılımlar, phishing. Burada bir bankadan geliyormuş gibi gönderilmiş bir phishing maili var. Biraz daha ilerlediğimde Ebru Polat hesabıyla yayınlanmış bir Facebook zararlısı. Bu zararlıyı incelediğimizde de zararlının aslında Facebook değil de facebook.com'a gittiği ve Facebook'un birebir klonunun yapıldığı, kişisel bilgilerin oradan ele geçirildiği bir sosyal medya sayfası diyebiliriz. Biraz daha ileri gittiğimizde bu sayfadaki istatistikleri ele geçirdiğimizde sayfaya son bir saat içerisinde 5981 tane kullanıcının tıkladığını görebiliyoruz. Yani bir zararlı yazılım geliştirildiğinde sosyal medya üzerinden bu ışık hızıyla yayılabiliyor diyebiliriz. Bir saatte 6000 tane kullanıcı tıkladıysa 24 saatte kaç tane kullanıcı etkileşime geçip tıklar? Yine gittiğimiz kafe, restoran, hava alanları, bunlar da biz saldırganlar için, <laughs> özellikle biz saldırganlar için çok iyi noktalar. Çünkü biz buralarda sahte access point'ler, sahte Wi-Fi yayınları yaparak özellikle şirket çalışanlarını şirketlerin bilgisi dahilinde hedefliyoruz. Onlarla birlikte çalışarak hedefliyoruz. Kullanıcılarımız bu sahte Wi-Fi hesaplarına bağlanıyor mu, bağlanmıyor mu, buradan veri dışarı çıkarılıyor mu gibi manuel testler gerçekleştiriyoruz. Güvenli olmayan erişim noktalarının hiçbirine bağlanmamanızı tavsiye ederim. Herhangi bilmediğiniz bir yerde, evinizde dahi olsanız güvenli olmayan bir ağ varsa mutlaka o ağlardan hiçbirine bağlanmayın. Hızlıca toparlayacak olursam, tanımadığınız uygulamaları kesinlikle makinenize yüklemeyin. Kişisel bilgilerinizi soran ve sizden isteyen formlarla çok karşılaşacaksınız. Bu formlarda kesinlikle doğru bilgi vermek zorunda değilsiniz. Bir Facebook hesabı oluştururken doğum tarihinizi gerçekten vermek zorunda değilsiniz. Mail adresinizi gerçekten vermek zorunda değilsiniz. Bu bilgilerinizi değiştirerek verebilirsiniz. Böylece güvenliğinizi bir kat daha arttırabilirsiniz. İnterneti kullanırken özellikle kısaltılmış linkler son zamanlarda en çok karşılaştığımız saldırı yöntemlerinden biri. İşte Facebook'ta, Twitter'da, LinkedIn'da, diğer sosyal mecralarda bir link paylaşırken linkler kısaltıldığı için o linkin gerçekten nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bu linklere tıklarken dikkat etmeniz gerekiyor.
E-posta kullanırken tanımadığınız bir dosya eki varsa, bir yerden bir dosya eki geliyorsa bu dosya eklerini açarken mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer güvenilir bir yerden dosya eki gelmiyorsa açmamanızı tavsiye ederim. Wi-Fi kullanırken bilmediğiniz ve dahil olmadığınız ağlara dahil olmayın. Eğer parolasız erişim, işte bedava internet veriyorsa bedava etin yahnisi olacaktır. Kimse kimseye bedava bir şey vermiyor. Bu bedava ağlara kesinlikle girmenizi tavsiye etmem.